on Kasım'ın sadece bir tarihten fazlası olmasının nedeni budur. Bu, bir mirasa saygı duruşudur. Türkiye her yıl on Kasım'da Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak için durur. Tam olarak sabah dokuz sıfır beşte ulus bir dakikalık saygı duruşu için hareketsiz kalır. Bu, nesilleri aşan, herkesi saygı ve minnet duygusuyla birleştiren bir gelenektir. Atatürk'ün vizyonu ve reformları Türkiye'yi modern, laik bir devlete dönüştürdü. Eğitim, kadın hakları ve ekonomik bağımsızlık üzerindeki etkisi yankılanmaya devam ediyor. Okullarda, iş yerlerinde ve evlerde Atatürk'ün liderliğine dair hikayeler paylaşılır, bize savunduğu değerleri hatırlatır. on Kasım'da sadece bir lideri anmıyoruz, bir ulusun kalıcı ruhunu onurlandırıyoruz. Bu anma törenine katıldığınız için teşekkür ederiz. Unutmayın, Atatürk'ün mirası hepimizin içinde yaşamaya devam ediyor.